Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kepekli undan kuru domatesli, zeytinli, cevizli, kekikli ekmek yapacağız. Öncelikle bir bardak ılık sütümüzü koyuyoruz. Bir bardak da su. Bir paket mayamızı döküyoruz. Bir paket kuru mayamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika kadar dinlendireceğiz bu şekilde. Daha sonra yoğuracağız hamurumuzu. Mayamız dinlendi. Şimdi burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var, bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Onu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İsteğe göre arkadaşlar tuzu, şekeri daha fazla da koyabilirsiniz. Zeytin tuzlu olduğu için ben daha az tuz atmayı tercih ettim. Kepekli unumuzu koyuyoruz. 2 bardak koydum. Bu da 3. bardak. Yoğuralım. Biraz daha un isterse biraz daha koyarız. 3 bardak kepek unu koyduk. 1 bardak normal un koyuyorum. Eğer biraz daha alırsa bir bardak veya yarım bardak daha ilave edeceğim normal un. Ununa göre değişiyor arkadaşlar.
Hamurumuz toparlandı arkadaşlar. Şimdi üzerine birazcık yağ döküyorum. Kabarması için bekliyoruz. Bir saat kadar bekleyeceğiz. İç malzemesi için 8-10 tane domates kurumuz var. Bunları kaynar suyla ıslayacağız. Domateslerimiz yumuşadı. Bir saat kadar durdu arkadaşlar. Şimdi hafif suyunu sıkıyorum. Küçük küçük doğrayacağız şimdi. Domateslerimizi küçük küçük doğruyoruz. Domatesimizi ince ince doğradık. Şimdi bir kase zeytinimiz var. Onu koyuyoruz içerisine. Bir çay kaşığı kekiğimiz var. Biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz üzerine. Cevizlerimizi dövüyoruz. Cevizimizi de döküyoruz içerisine. Karıştırıyoruz.
Ekmeğimizin iç malzemesi bu. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Hamurumuz kabarmış. Normal unu serpiyorum. Dörde bölüyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu açıyoruz. İç harcımızı içerisine koyuyoruz. 4 bezemiz var. İçini de dörde böleceğiz.
Önceden yağladığımız borcamımıza koyuyoruz. Ekmeğimizi yaptık. Şimdi kabarması için üzerini örtüyoruz. Bir saat kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra fırına vereceğiz. Ekmeğimiz kabardı. Şimdi üzerine süt sürüyoruz. Fırına vereceğiz.